Biz on beş Temmuz'da yüzleşemedik. Biz on beş Temmuz'da iş adamı olarak en üst düzeyde ilgili yapının içerisinde olanlarla yüzleşemedik ama o iş adamlarının şirketlerinde sigortalı çalışan kişilerin hala mahkumiyetle, hala medeni bir ölüme adeta terk edilerek iş bulamadığı bir ortamı yaşıyoruz. Bu manada da organize suç örgütlerinin de en fazla kendisini kamufle ettiği alanlar din, vatan, millet ve devlet kavramlarıdır. Dolayısıyla bugün aradan sekiz yıl geçti. Artık reflekslerimiz devlet ve güvenlik kaygısı değil, hak, adalet ve vicdan kaygısı olmalıdır. Sizin kapattığınız bir gazetenin patronu hala devletten en fazla ihaleleri alan kişi ama o gazetenin abonesi olan kişiler ise cezaevindeyse, sizin kapattığınız bankanın en büyük sermayedarı sizin hala içli dışlı olan bir iş adamı ama o bankada hesap bulunduranlar içerideyse emin olun hepimizin vicdanı tarih karşısında mahkum olacaktır. Gelin aradan geçen sekiz yıllık bir süreç içerisinde artık o günün koşullarının da hafiflediğini hep beraber görerek bu konuları daha sağlıklı bir zeminde gerçek kahramanların ve gerçek hainlerin kimler olduğunu ortaya çıkaracak bir şekilde gönül rahatlığıyla araştıralım. Bu konuların üstünü örtmeyelim diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.